Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Musa aleyhisselamın gönderilmesinden başlamıştık ve bu devam edecek demiştik. Bugünkü ayet-i kerimemiz Araf suresinin 103. 104. ayet-i kerimesi. Özür diliyorum. 104. ayet-i kerimesi. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki ve kâle dedi. Kim? Musa. Musa dedi. Kime? Firavun'a. Ya Firavun, ey Firavun. Dünkü sohbetimizde Firavun'un Mısır'daki hükümdarlara verilen isim olduğunu ifade etmiştik. Firavun bir tane mi? Hayır, çokça Firavun vardı. Ancak Musa Aleyhisselam'ın muhatap olduğu Firavun bir mi, iki mi o belli değildi. İnşallah onu da birazdan anlatacağım inşallah. Ve kale Musa ya Firavun, ey Firavun, inni muhakkak ki ben Rasulün, bir elçiyim, bir Resulüm. Allah'tan aldığını insanlara ulaştırmak üzere bir Resulüm, min Rabbil alemin. O öyle bir Rab ki alemlerin Rabbidir. Şimdi Musa Aleyhisselam peygamberlikle vazifelendirildi. Peki Musa Aleyhisselam'ın Firavun'a gitmesi, Firavun'a bu sözleri söylemesi hepsi kendi kafasından mı? Hayır. Kesinlikle Rabb-i Zülcelal Hazreti Musa Aleyhisselam'a git diyor o kavme. O kavme git. Öyle bir kavim ki zalim bir kavim. Firavun'un kavmi. Ve iznâdâ rabbuke Musa. Rabbim Musa'ya seslendi. Eni'til kavme zalimin. Git o zalim kavme. O öyle bir kavim ki kavme Firavun, Firavun'un kavmi. Ella yettegû, ela yettegûn. Sakınmayacaklar mı? Takva sahibi olmayacaklar mı? Ders almayacaklar mı? İbret almayacaklar mı? Hala böyle ben ilahım diye kuru bir kuruntunun içerisinde devam mı edecek? Musa Aleyhisselam Firavun'a varıyor. Hiçbir şekilde evirmeden çevirmeden Evirmeden çevirmeden ben alemlerin Rabbi olan Allah'ın gönderdiği bir elçiyim. Bakın burada Musa Aleyhisselam'ın doğruyu ama kırmadan dökmeden söylemesi de çok önemli. Başka bir ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal ey Musa Firavun'a kavle leyyin, yumuşak söz söyle. Buna bizim ülkemizde bir tabir var. Pamuk kerpeten derler. Pamuk kerpeten. Yani sıkmaya sıkar. Elini kurtarmaya çalışsan kurtaramazsın. Ama hissettirmez de sana. Acıtmaz, canını da yakmaz. Ama bırakıvermez de. Yani Musa Aleyhisselam da Firavun'a diyeceğini diyor. Sen ilahım diyorsun ya. Hayır, sen ilah değilsin. Alemlerin Rabbi olan Allah'tır gerçek ilah. Bunu söylüyor ama söylerken de onu hiç kırmadan, dökmeden. Ben diyor Allah'ın elçisiyim. Senin karşında duran, hani senin sarayında büyüyen, serpilen, senin firavuni sistemin, senin firavuni eğitimin, yani Allahsız bir eğitimin, Allahsız bir kültürün içerisinden yetişip gelen birisi değilim. Ya ben Allah'ın elçisiyim. Allah'ın bilgisiyle, Allah'ın vahyiyle yüklenmiş olan birisiyim. Haberin olsun ha. Şimdi Musa Aleyhisselam'a Rabbi Zülcelal Firavun'a git dediği zaman Musa Aleyhisselam ortaya bir durum tespiti koyuyor. Yine o da Şuara suresinde Rabbi Zülcelal tarafından bize anlatılıyor. Şimdi ve yadîgu sadri, benim diyor göğsüm daralır. Ve la yendaligu lisani, dilim açılmaz. Denir ki Musa Aleyhisselam'ın dilimde biraz pepelik, kekemelik vardı. Benim de dilim açılmaz, göğsüm daralır. Fe ersil ila Harun, Harun'u da benimle beraber gönder. Ve lehum ala zenbun, ben onlara karşı suçluyum. Fe ehâfe yaktulûn, beni öldürmelerinden de korkuyorum. Bakın görevden kaçmıyor. Ama durum tespiti yapıyor. Ya Rabbi diyor, ben onlardan birini öldürdüm. Beni daha önce idamla yargıladılar. Ben bunlardan kaçtım. Bu bir. İki, dilim normal insan gibi şakır şakır konuşan birisi değilim. Bir de heyecanlandığım zaman daha çok tutukluk yapar. Kalbim de daralır, bunalır. Benimle beraber Harun'u da peygamberlikle beraber gönder. Onu da peygamber yap. Evet, Harun Aleyhisselam da Musa Aleyhisselam'la beraber peygamberdir ve Firavun'a beraberce geldiler. Size bir görev verildiği zaman sakın ha bahane üretmeyin. Ama durum tespiti de yapın. Size görev veren kimse ona göre bir plan program çizsin. Kuru gürültü. Ben yaparım, ben yaparım, ben yaparım. Atlama.
Söyle artılarını, eksilerini sana görev veren o makamda, o senin durumuna uygun yanına Harun Aleyhisselam'ı mı verecek, yoksa başka bir tanım mı yapacak? Kararı o üst makam versin. O üst makam versin. Evet, Musa Aleyhisselam Firavun'a ben o senin yanlış Allahsız eğitiminden çıkan birisi değilim. Önce bunu bil. Ben yalan yanlış tarihi bilgilerle donatılmış puta tapacak birisi değilim. Artı benim sana bir minnet borcum da yok. Onu da ifade ediyor. Benim sana bir minnet borcum da yok. Sen benim sarayımda büyüdün filan diye diyor. Sakın ha beni kendine borçsuz şey yapma, bırakmaya çalışma. Niye? Yine başka bir ayet-i kerimede diyor ki eğer sen İsrailoğullarının doğan erkek çocuklarını öldürmemiş olsaydın, böyle bir zulüm yapmamış olsaydın, ben kendi evimizde annemin kucağında büyüyen birisi olurdum. Yani bugün olay bu noktaya geldiyse, ben senin sarayında büyümek durumunda kaldıysam bu senin zulmünün bir neticesidir. Senin zulmünün bir neticesidir. Ortaya koyuyor Musa Aleyhisselam durumu. Şimdi Tevrat'ta Musa Aleyhisselam'la alakalı farklı bilgiler var. Mesela deniyor ki Hazreti Musa Firavun'un sarayında büyüdü. O ikinci Ramses'ti. Onun diyor şeyinde büyüdü, gelişti, sonra olaylar oldu, gitti. Tekrar döndüğü zaman diyor o Firavun ölmüştü. Yerine yeni bir Firavun geldi. Peki bizim İslam'ın olaya bakışı ne? Bizim için ne diyoruz? Firavun sadece bir figürdür. Bir figürdür. Ya hocam şimdi Amerika'da seçimler oldu. Trump seçildi, Biden ekibi filan oldu, feşmekan oldu. Kardeşim, orada bir devlet var. Orada bir devlet var. Orada derin bir devlet var. O derin devletin yönetimine tabi olmadığı sürece başkanın bir şey yapması mümkün değil. O derin devlet de bugün dünyayı karıştırma üzerine plan program yapmış. Daha çok kan dökmek üzerine. O Kudüs'ü İsrail'in başkenti yapmak üzerine plan program yapmış. Biden gitmiş, öbürü gelmiş, beriki gitmiş filan gelmiş. Hiç onların umurunda değil. Haberin olsun. Ondan dolayı bir gavurdaki seçimden dolayı bizim sevinmemiz, bir tarafa doğru sempati duymamız falan kesinlikle yanlış.
Biz kendimize doğru döneceğiz. Eğer biz iyi olursak, biz samimi olursak, biz kul olursak ancak o zaman işler rast gidecek. Bakın Musa Aleyhisselam bu şeylerin durumunu söyledikten sonra Rabbi Zülcelal Harun Aleyhisselam da verdi ve dedi ki haydi şimdi Firavun'a gidin. Firavun'a gidin. Ve Firavun'u davet edin. İslam'a davet edin. Korkarım, kalbim daralır, dilim tutulur filan. Ben diyor sizinle beraberim. Yani haktan hakikatten bahseden insanlar Allah'ın kendileriyle beraber olduğunu hiçbir zaman unutmaması lazım. Yani senin yolun hak yol mu? Senin davan hak bir dava mı? O zaman korkma. Allah seninle beraber. Sana bir zarar vermesine müsaade etmez. Eğer etmişse, sen hak yolda yürürken başına bir hal gelmişse bil ki Rabbi Zülcelal senin o halini görüyor, farklı bir sebepten dolayı dokunmuyor. Ya geçen gün televizyon programındaydım, lüzumsuz bir tanesi sormuş. Ama spiker kardeşim de bana o soruyu iletmemiş. Madem Rabbinizin böyle gücü var, kuvveti var filan var da niye Gazze'deki savaşa müdahil olmuyor diye. Bizim inancımız her şeyin Allah'tan geldiği inancıdır. Başımıza gelen belalarda, musibetlerde eğer bir musibet bizi öldüremediyse bizi diriltmiştir. Biz buna inanırız. Bir musibet Rabbi Zülcelal'in bize takdir etmiş olduğu o bir fenalık eğer bizi öldürmediyse bizi daha dinç tutmuştur, daha diri tutmuştur. Yarınlar için bir uyanıklığın izidir, işaretidir. Rabbi Zülcelal bugün dünyadaki Müslümanları o Gazze özelinde deniyor. Gazze'li Müslümanlar deniyor. İsraillileri deniyor. Şu anda hepimiz bir deneme halindeyiz. Sen Konya'da öğlen kahveni yudumlarken yemekten sonra bir imtihana tabisin. Hangi imtihan? Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Irak'taki, Suriye'deki, Lübnan'daki kardeşlerin çektiği sıkıntılara karşı tavrın ne, tarafın ne, tarafın ne, kalbindeki duygular ne? Bunlarla imtihan oluyoruz. Bunlar hepsi imtihanımızın bir parçası. Evet, nereden geldik buraya? Bizi Rabbi Zülcelal görüyor. Eğer Rabbi Zülcelal müsaade etmişse mutlaka bir hikmeti vardır. Gördüğü halde müsaade ediyor. Ya benim çekmem gereken bir sıkıntı var, ya benim makamın yükselmesi için biraz daha sıkılmam lazım. Rabbi Zülcelal beni ondan dolayı o belalara, o musibetlere düçar etmiş olma ihtimaline biz inanıyoruz.
Şimdi İsrailoğullarını köleleştiren bir sistemdir Firavuni sistem. Ya da etrafındaki bütün insanları kendine köleleştirmeye çalışan bir sistem. Yusuf Aleyhisselam Mısır'a yerleştiği zaman o dönemin Firavunu vardı, Melik bin Reyyan. Olaylar oldu. Yusuf Aleyhisselam hapisten çıkarıldı, zindandan. Kendisine görev verildi. Bütün yetkiler devredildi. Mısır'ı müreffeh bir dünya haline getirdi. Ailesini, kardeşlerini, babasını getirdi. Onlar o dönemin Firavun'u tarafından itibar gördü, saygı gördü. Ondan sonra o Melik bin Reyyan'ın oğlu Musab geçti. O da saygı gösterdi. Ama ondan sonra yavaş yavaş yeni gelen Firavunlar İsrailoğullarına, yani Yusuf Aleyhisselam'ın çocuklarına saygı göstermemeye başladılar. En son Velid isimli Firavun dedi ki ya sizin babalarınız bizim kölemizdi. Yani Yusuf bizim kölemizdi. 20 dirhem verip satın aldığımız bir kölemizdi o bizim. Ne oluyor birden siz bu memleketin sahibi gibi falan davranıyorsunuz? Şimdi bu lafın söyleneceği çok insan var da, dışarılardan gelmişler. Bulgaristan'dan gelmişler, filan yerden gelmişler, şuradan gelmişler, buradan gelmişler, yerleşmişler. Bu memleketin esas sahibi olmuşlar. Ondan sonra bize Arabistan'ın, bize İran'ın, bize Afganistan yolunu gösterir olmuşlar. Suriye'den gelmek zorunda kalan, Irak'tan gelmek zorunda kalan insanlara da buraları terk edin, defolun, gidin deme lüksüne ermişler. Yahu vicdansızlar, siz de bu memleketin esas olanı değilsiniz. Değilsiniz. Zaten fark eden de bir şey yok. Siz böyle bir şey yapmamış olsanız biz sizin bir göçmen çocuğu olmanızdan dolayı hiçbir rahatsızlığımız yok. Ama siz kaşıyorsunuz. Kaşıdıkça ortaya karışık şeyler çıkıyor. Devletimiz bu tür oyunlara gelmememiz için 150 yıllık bir silsilemizi ortaya koydu. Herkes dedesinin nereden geldiğini görsün diye onu hiç dikkat çekmediler. Yani bizim dedemizin nereden geldiğini aman hiç sorma dediler. Aman bizim dedemizi karıştırma.
İşte senin deden bugün nasıl karıştırılmıyorsa oradan göçen arkadaşlarımız, kardeşlerimizin de aslını, neslini karıştırma kardeşim. Müslüman mı? Bizi güvenilir bir toprak olarak görmüş mü? Evet. O zaman buyursun gelsinler. Sadece ahlaksızlık yapmasınlar, terbiyesizlik yapmasınlar, misafir olduklarını bilsinler. Sizin gibi azgınlaşıp da onlar da biz olmasak sizden çalışacak adam bulamazsınız falan gibi bir noktada gelmesinler. Standartlarımız, bizim de bir kurallarımız olması lazım. Evet, Firavunlar İsrailoğullarını tekrar köleleştirmek için en zor işlerde çalıştırmaya başladılar. Musa Aleyhisselam vazifesini anlattı. Ben dedi elçiyim. Bu bir. İki, hakikun benim vazifem. Ala en la ekule alallahi illel hak. Ben haktan başka hiçbir şey söylememek üzere vazifelendirildim. Benim vazifem sadece hakkı söylemektir. Hakkı ifade etmektir. Söylediğim ne varsa Allah'tandır. Hiçbir zaman kendimden bir şey uydurmuyorum ben. Burada bize çok önemli bir vazife düşüyor. O da ne biliyor musunuz? Sohbet yapıyorsunuz ya da bir herhangi meclistesiniz. Size konuşma hakkı verildi ya. Adam bir saat konuşuyor, ağızdan bir tane ayet çıkmamış. Bir tane hadis çıkmamış. Musa Aleyhisselam bize diyor, hakikatten başka ağzından bir şey çıkmasın. Bakın hocam sen de yapıyorsun ya. Önümde Kur'an-ı Kerim ve ben Kur'an-ı Kerim'i anlatmak için, ki anlayabildiklerimi anlatmak için uğraşıyorum. Eskiden yazarlarımız kitaplarının başına güzel bir söz ilave ederlerdi. O sözün kime ait olduğunu tam bilmiyorum. Bütün kitaplar tek bir kitabı daha iyi anlamak için okunur. Bütün kitaplar bir kitabı, yani Kur'an'ı, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini daha iyi anlamak için okumamız lazım. Bütün ilimler, bütün bilimler buna hizmet etmesi lazım. Çünkü bizi cennete götürecek olan bu Kur'an'dır. Bu Kur'an'a tabiyettir. Onun için konuşurken aman ha, Kur'an'dan ve sünnetten bağımsız benceler, filancalar, öbürceler filan değil. Evet, yani çok fazla ben o örneği vermemekle beraber batılı felsefecilerden de örnek verilebiliyor mu? Verilebilir. Ne için? Daha iyi anlayın diye. Hele bir de gavur kafalılar daha iyi anlasın diye. Gavur kafalılar, çünkü onlara Hazreti Ali Efendimiz dediğin zaman, Hazreti Ömer Efendimiz dediğin zaman, Abdurrahman bin Avf, Musab bin Ümeyr dediğin zaman bıyık büken, ama bir Sokrates dediğin zaman, bir Eflatun dediğin zaman Böyle öyle mi ya diyen modellere bazen böyle yabancılardan da örnek verdiğimiz oluyor mu? Evet oluyor. Ama bizim esas konuşmamız gereken Kur'an'dır. Esas konuşmamız gereken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Hakikati ifade ederken diyor korkma. Ne dedik az önce? Ey Musa sen git, seninle beraber dinlemekteyim diyen Rabbim aynı şeyi bize de söylüyor. Gidin hakikati güzel şekilde anlatın. Sakın ha korkmayın. Korkmayın. Siz Kur'an anlattıkça, siz peygamberin sünneti anlattıkça Allah sizinle beraberdir, haberiniz olsun. Ha ya dünyada çok enteresan modeller var. Çok enteresan modeller var. Birbirimize sataşmayı bırakıp da herkes kendi işini yapsa çok güzel olacak ama çok sataşanlar var. Ara ara söylüyorum. İmamlara şeytan diyen gruplar var. Şeytan diyen, camiye şeytanların toplandığı yuvalar diyen, şeytanların yuvalandığı yer diyen insanlar var. Biz onları Allah'a havale ediyoruz. Rabbim ıslah etsin, Rabbim hidayet versin. Onlar niye bizim arkamızda namaz kılmıyorlar? Niye bize şeytan diyorlar? Çünkü Diyanet bize görev verirken, imam olarak atarken bizi çağırıyormuş. Muş diyorum. Öyle bir şeye hiç şahit olmadım. <clears throat> 21 tane ayet gösteriyormuş. Bu 21 tane ayeti okumayacaksınız. Anlatmayacaksınız diyormuş. Allah akıl feraset versin ya. Ya bu memlekette ben de Diyanet'in bir imamıyım. <clears throat> Eğer böyle bir şey olsaydı herhalde herkesten önce bana yaptırmalar lazımdı. Çünkü 40 yaşına kadar vakıflarda, derneklerde, sağda, solda böyle hep İslam anlatmış, Kur'an anlatmış birisi olarak benden böyle bir söz almadılarsa herhangi bir imam kardeşimizden alırlar mı böyle bir söz ya? Sakın ha! Böyle insanların gazına gelip de siz de onlarla aynı düşünceye girmeyin. Yani bizim konuşmamızın merkezinde Kur'an olacak, konuşmamızın merkezinde hadis olacak. Aman ha aman, onun dışında farklı bir tarafa gitmeye çalışmayalım. Musa Aleyhisselam ne diyor? Ben hakkı konuşurum. Başka konuşan bir söz yok benim. İki, قَدْ جِئْتُكُمْ بِبَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Ben sadece sözümle değil, delillerimle beraber geldim. Yani mucizelerim var benim. Sonraki ayetlerde o mucizelerden de bahsedilecek.
Yani eğer inanmıyor da ya daha da destek olsun diyorsanız mucizelerim de var benim. Ama hepsinin sonunda benim bir gayem var, bir maksadım var. Ya inanırsınız, burada hepimiz Allah'ı Rab bilerek bir hayat süreriz ya da feersil me'ye beni İsrail, İsrailoğullarını benimle beraber gönder. İsrailoğlu beraber gönder. Niye biliyor musunuz? Hem Allah deyip de, hem Allah'a kulum deyip de, hem de ben Rabbim, ben Tanrıyım diyen bir Firavun'un kontrolü altında hayat olamaz. Yani bir insanın iki tane tanrısı olamaz. İki tane inancı olamaz. Ya Allah demişsindir ya Firavun demişsindir. Hem Allah hem Firavun olmaz. Ondan dolayı diyor ki onların tek bir Allah diyecekleri bir yere ben onları alıp götüreceğim. Bırak onları benimle. Sanki aklıma şey geldi. 28 Şubat sürecinde camiden çıkıp da şeriat istemeyiz, irtica ile mücadele edeceğiz diye bağıran hacemmiler vardı. Şeriat istemeyiz diyenler. Nasıl bir beyin yapısıyla işledilerse, şeriat dediğin az önce içinde kıldığın namazın emreden Allah'ın sözü. Ramazan'da tuttuğun orucu emreden Allah'ın sözü şeriat. Allah'ın sözü, yani seni yaratan Rabbin senin hayatını devam ettirmen için koymuş olduğu kanunlar, kurallar bütününe şeriat deniyor. Yani bir insanın şeriata düşman ama Müslüman kesinlikle mümkün değil. İkisinin yan yana gelebilmesi mümkün değil. Biz Rabbimize kuluz, şeriat da bizim özlediğimiz bir sistem. Rabbim bizleri, ümmeti Muhammed'i sahili selamete çıkartsın. Rabbi Zülcelal ümmeti Muhammed'i yüzlerin güldüğü gerçek günlere eriştirsin. Sonuçta da cennetle, cemalle müşerref eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.